Tarihi bir sorumluluk anlayışı içinde görev aldık. Göreve talip olduk. Çok şanslıyız. Bitez ve Bitezliler çok şanslı. Bugün Bitez Belediyesi güvenli ellerde. Bitez halkı Cumhuriyet Halk Partisi'ne güvendi. İktidar yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi ve Bitezliler olarak belediye başkanımıza, meclis üyelerimize güveniyoruz. Eminiz. Bitez'in gerçek sahibi olan çocuklarımıza hak ettikleri gibi bir miras bırakacaktır Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi. Değerli dostlar, ben ve arkadaşlarım ben değil biz anlayışı içerisinde, ben değil biz anlayışıyla C H P Bitez Belde Yönetiminde belge, beldemiz ve ülkemiz için halkımızla beraber çalışacağız. Sizleri hep beraber partimize, beldemize ve ülkemize sahip çıkmaya çağırıyoruz. Sizlerden heyecanımıza destek vermenizi, güç vermenizi diliyoruz. Geçen gün ilçemizi ziyaret eden Onur Öymen'in deyimiyle içeride gerici, dışarıda verici, çok yakında gidici olan A K P iktidarına halkımızla, tüm yarımadadaki belde örgütlerimizle ve bunun altını özellikle çizerek belirtiyorum, gençlerimizle ve kadınlarımızla birlikte dur diyeceğiz. Bundan sonra her gün Bitez Belde Teşkilatımız saat on ikiden sonra kapıları halkımıza açıktır. Siyaset halk içinde, halkla beraber gençlerimiz önümüzde olduğu sürece bir yere gidebilir. O nedenle bazı arkadaşlarımız soruyor, Gençlik ve Kadın Merkezi teşkilatın içerisinde hem kadın örgütlerimiz hem gençlik örgütlerimiz var. Ancak kadın kolu ve gençlik kolunun ayrı bir yeri var. Biz artık siyasette gönlü gençler değil, gerçek gençlere yol açıcı olmak istiyoruz. Ve bu nedenle şundan emin olunuz, Bitez Belde Yönetimi Yarımada'nın Özellikle gençlerin eğitim merkezi olması yolunda çalışmalar yapmasını arzu ediyoruz. Ve bu nedenle bütün genç arkadaşlarımı bizlerle temas kurmaya, diyalog içerisinde olmaya davet ediyorum. Çünkü varlığımızın gerçek sebebi yarınlarımızın güvencesi olan gençlerimizdir. Teşekkür ediyorum. Evet İlçe Başkanım, buyurun.
Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, değerli Bitezliler, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi on bir Ocak iki bin onda Bitez yönetimimiz kendi içinde üyelerin katılımıyla bir seçim yaptı. Yeni gelen yönetimimiz kısa zaman içinde eski belediye binamızı bu hale getirdiği için hepsini kutluyorum. Belde yönetimimize çalışmalarında başarılar diliyorum. Yine bildiğiniz gibi arkadaşlar yirmi dokuz Mart seçimlerinde Bitez beldemizde on yıl sonra iktidarı Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Bitez Belediye'mizin çalışmalarını ilçe yönetimi olarak ilgiyle izliyoruz. Bu konuda sizlere söylemek istediğim iki şey var. Bir, Bitez beldemiz bildiğiniz gibi yeşilin yarımadada en çok korunduğu beldemizdir. Burada Bitez Belediye'miz ve belde yönetimimiz kıyı, e, kırsal ekoturizm çalışması yaparak bu mandalin bahçelerimizin korunması için gerekli imar çalışmalarını yapıyorlar. Bu yüzden özellikle belediye yönetimimizi kutlamak istiyorum. İkinci olarak yine Bitez beldemiz ve belde yönetimimiz Bitez'de bir kültür evi çalışmaları var. Bu kültür, kültür evi çalışmasının da imar çalışmalarının bitti. Şu an